Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzda sizlerle beraber Passat Car Game oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çana tıklarsanız arkadaşlar yeni gelen videolarımızdan ilk haberdar olursunuz arkadaşlar. Bu arada ben Hasan Hüseyin Epik namı değer Epik Hasan 23 arkadaşlar, Atatürk'ün resmi. Atatürk'ün resmini gördüm ya, bizim için bu yeter. Şimdi her şeyin ilk seviyesini kullanacağım arkadaşlar. Sür. Tek oyunculuğu. Evet, şimdi ne oynasak? Zamana karşı. Bir. Hemen karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Haritadan baktım, sadece hafif yanlardan oynadım. 10 saniye sürdü. 10 saniye 38 mi 28 mi 68 mi de saniye. Bak bir. Baba. Bak iki. Sonca birazdan son canımız da bitecek herhalde. Herhal. Birazdan son canımız da bitecek herhal. Arkadaşlar ben şurada bir şey ayarlayamıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar şurada devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Tek oyunculu park. Evet arkadaşlar geldim.
Ya var ya böyle saçma sapan bir iş görmedim. Görmedim. Görmedim, ne yapayım? Gördün mü diyeyim? Diyeyim mi? Yalan mı söyleyeyim? Bak bir. Haydi arkadaşım ya. 6 dakikamız kaldı kardeşim. Ben şurada güzel bir video çekmek istiyorum. Tamam, ben oraya gireceğiz sandım ha. Tam orada girecek. Bekle ya. Yani bu ne saçmalıklar. 2 oldu ha. Bekle şöyle şurada çıtlatayım parmağımı. O zamana kadar oyun gelir zaten. Parmaklarım ağrıdı arkadaşlar. Her gün en az 10 kere 5 kere çıtlatıyorum ben bu parmaklarımı ya. Ah bu parmaklarım benden çektiği nedir? 4 dakika 95 saniye. Bak kazan değil de günlük ödül deyince hemen ver. Şimdi gideceğim, sür diyeceğim, tek oyunculu diyeceğim, drift diyeceğim, tamam diyeceğim. İnanılmaz olağanüstü drift kralı. Drift efsanesi. Sür. İnanılmaz olağanüstü drift kralı.
Drift efsanesi. Neyse abi çok mu? Camımız mı kırıldı bizim? Ya da omuzumuz mu? Olmuş olsun, bekliyorum olsun. Bu ne be? Anla menü. Menü. Kazan günlük ödül. Valla 3. gününde verdi. Sür tek oyunculuğu serbest gece olsun. 3 dakika 4 saniye 3 dakika 2 3 dakika 1 0. Ne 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 ne. 2 dakika 20 saniye. Ay. O ne lan? Olağanüstü bir şey oluyor arkadaşlar bana midemde. Karnımda fırtına dönüyor şu an. Vallahi Türk bayrağını gördü. Artık bu oyun Türk oyunu değilse ben yani ne yapam arkadaşlar? Yani bu oyun Türk oyunu değilse ben ne diyeyim? Oraya Türk bayrağı da asılmış. Acaba biz mi yanlış taraftan bakıyordu? Ne Türk bayrağı şimdi? Ne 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 Aç. Ha? Ha bu cammış. Allah camları da açtı. Bari adam sen niye aşağı inmiyorsun? İnmiyorsun. Arabada gaz pedal. Kandırdınız beni.
Zot zot. Zot zot. Evet arkadaşlar, bugün videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, saygıyla kalın, iyi kalın. Ailenizle kalın, huzurla kalın. Hoşça kalın.